Bugün burada okulda yapılan yüzde yüz, belki bazı bölümlerde yüzde yüz yirmi artış dola-, artıştan dolayı buradayız. Ee, çoğu insan bu üniversiteye, e, diğer üniversitelerden, diğer özel üniversitelerden daha uygun fiyatlı olduğu için geldi. Ve çoğu insanın da eminim ki böyle bu kadar fahiş bir artışı karşılayacak maddi düzeyde değil ki, e, şu an ülkemizdeki bu asrın felaketi dedikleri olaydan sonra bu şekilde bu zammı kabul etmiyoruz ve gereken her şeyi yapacağız.
Evet, bu zamana kadar birçok üniversitenin eğitim şartlarına baktık ve eğitim şartlarına baktığında güzel bir eğitimi olduğunu düşündük. İkinci dönemi online bir şekilde aldık. Online olmasını geçtim. İkinci dönem, yani ikinci yarı yıl fiyatlarına bakıyoruz ve bu zammı ge-, e, kesinlikle kabul etmiyoruz. Biz burada eğitim istiyoruz öncelikle. Herkes bize para gözüyle bakıyor. Biz kimsenin para maddiyat şeyleri değiliz. Yani burada hepimizin amacı okul okumak ve kariyer yapmak. Bu zamana kadar, e, birçok arkadaşımız bölümü bırakma planları var ve hani biz burada sadece eğitim istiyoruz. Diyecek hiçbir şey yok başka.
İstanbul Aydın Üniversitesi öğrencileri olarak son günde, son daha doğrusu on yedi Nisan iki bin yirmi üçte yapılan zamma karşı bugün dayanışma ağı olarak toplandık. Üniversitenin yapmış olduğu zam bizim açımızdan ödenemeyecek bir miktarda. Birçok arkadaşımız, e, okulu bırakma durumuna geldi şu anda. Biz bu taleple şu an burada toplanmış bulunmaktayız. Bu amaçla da talebimizi dekanlığa, rektörlüğe ilettik. E, yüzde yüz otuzlara varan bir zam yapıldı. Önceki senelerde yani üç yılda ödediğimiz miktarı şu an bizde bir yılda ödememizi istiyorlar. Biz de buna karşıyız. Ekstra zaten geçimimizi yapamıyoruz. Birçok arkadaşımız bugününü kurtarmak için çalışıyor. Biz yarınımızı göremezken böyle bir zam yapılması bizim açımızdan gerçekten çaresizlik. Bu talepler üzerine, bu amaçla biz de
Ben Ahmet Emircan Karataş, gastronomi birinci sınıfım. Şimdi şöyle bir durum var ki benim eğitimime yaklaşık yüzde yüz on bir zam geldi. Öncesinde ben yüzde elli burslu olarak yirmi yedi bin beş yüz ödüyordum. Şu anda ödeme yöntemlerine, e, bağlı elli bin ile altmış üç bin arası değişme var. Öncesinde ben part-time çalışıyordum bu yirmi yedi bin beş yüz ödemek için. Yani ki okulla işi bir arada götürmek gerçekten çok zor bir şey. Yani yeri geliyordu derse girmiyordum, yeri geliyordu o işe gitmiyordum. Hani bir şekilde dengelemeye çalışıyordum. Ama şimdi, e, Eğer altmış bin gibi bir meblağı benden ödememi beklerlerse benim bunu ödeyecek herhangi bir gücüm olmadığı için ben büyük ihtimalle bırakacağım okulu. Ve ben daha bir birinci sınıfım. Hani yola yeni başladım. Ben gerçekten okumak istiyorum. Yani bilmiyorum bu şekilde nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Umarım e, bugün hakkımız olan e, savunmamızı yaptığımız zaman hakkımızı verirler. Vermezlerse benim gibi birçok insanın da sıkıntı çekeceğini biliyorum yani.
Bugün burada olma acı- amacımız hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde okulumuzu savunmaktır. Yapılan bu zamlar üzerine kendimizce bir tutum sergilemek için buradayız. Ee, fiyatların çok fazla olması çoğu öğrencinin çok zararına oldu. Çoğu kişi okulu bırakmak zorunda kaldı. Çoğu kişi ailesiyle problemler, problemler yaşadı. Umarım buna çözüm bulabiliriz. Birlik ve beraberlik olduğumuz sürece her şeyin üstesinden geleceğimizi düşünüyorum.